Herkese selamlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Zeynep ile Halil İbrahim arasında önümüzdeki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak? Zeynep tabii ki de arkadaşlar Halil İbrahim'den boşanmak istiyor. Halil İbrahim ise Zeynep'in bu hal ve hareketlerine, tavırlarına bir anlam veremiyor. Tabii ki de Zeynep bir daha bebek sahibi, çocuk sahibi olamayacağı için arkadaşlar Halil İbrahim'e de bu durumu yaşatmak istemiyor ve adeta Halil İbrahim'e bile kız bakıyor diyebiliriz. Bakalım yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak. Zeynep ile Halil İbrahim'in arası düzelsin isteyenler ve Zeynep ve Halil İbrahim'in bebeği olsun isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterin. Büyük bir ihtimalle de arkadaşlar Hudutsuz Sevda dizisi final yapacak arkadaşlar. Maalesef ki böyle bir dizinin final yapması da gerçekten enteresan. Detaylar geldikçe de zaten sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Final bölümünde ise Halil İbrahim ve Zeynep'in tamamen kavuştuğunu göreceğiz. Hatta bir bebek sahibi olduklarını, yani arkadaşlar evlatlık alacaklarını göreceğiz. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.